Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. 4 Ocak Perşembe günü arkadaşlar A101'de yeniden Volta motorlu bisiklet geliyor arkadaşlar. Volta MSM elektrikli motorlu bisiklet arkadaşlar 12.990 lira. Taksitli fiyatı 13.900 lira arkadaşlar. 2 yıl garantisi var arkadaşlar. Volta ve A101 güvencesiyle alacaksınız arkadaşlar. A101.com.tr'ye detaylı bakın ya da mahallenizde bulunan A101 şubelerine gidin arkadaşlar. Detaylı bilgi alır, stokları da kontrol ettirin arkadaşlar. Detaylar videomuzda, takipte kalın arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Mutlu yıllar arkadaşlar.